Tabii hedefim 12. final yapıp 11. Avrupa şampiyonluğunu elde etmek. Bizim gibi yetenekli sporcular her zaman hedefi şampiyonluktur. Bu yeteneğimizi sonuna kadar ülkemizin bayrağı için, İstiklal Marşı'nı söyletmek için kullanmamız gerektiğini farkındayız. Bunun için elimize gelen bütün gayreti gösteriyoruz.
Antrenmanlarımıza devam ediyoruz. Önümüzde Avrupa Şampiyonası var. İnşallah Rıza ile ben yine orada ülkemizi en iyi şekilde temsil edip altın madalyayı yine önce ülkemize daha sonra da Ankara'ya getirmek istiyoruz.
Şampiyonlar büyük şampiyonlar. Dolayısıyla da hedefleri daha büyük. Bu doğrultuda hiç antrenmanlarımızı bırakmadan çalışmaya başladık.
Hazırlıklarımız burada çok güzel bir şekilde teknik ekibimiz, hocalarımızla beraber devam ediyor. Bu salondan nice Tahalar, nice Rızalar yetişecektir.